Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size eşimle nasıl tanıştık, nasıl evlendik bunları anlatacağız. Tanışma hikayemiz, evlilik hayatımız biraz <laughs> enteresan geçti, olaylı geçti.
Evet.
Çok uzun zaman arkadaşlar gelip gitmelerimiz oldu.
Ayrılmamız oldu. Bayağı bir ayrıldık.
Aynen öyle. Ya ayrılık sebebimiz birbirimizle alakalı değil arkadaşlar.
Ama hep,
Kimsenin kalbini kırmamak için zamana bırakmıştık.
daha doğrusu eşim zamana bırakmadı arkadaşlar. Ben birazcık zamana bıraktım. Her defasında ben zamana bıraktım. Ama her zaman eşime bir kelimem vardı. Beni bekle, geri döneceğim diye her zaman söylerdim. Ama eşim beni çok seviyordu. Bunda gerçekten hakkını yiyemem. Ben de eşimi çok seviyordum. Ama arada bir engel vardı. Bunlar ailevi konular bizim tarafımızdan. Özellikle eşimin ailesi tarafından o konulara girmeyeceğiz tabii ki biz. Yani benim ailem istemiyordu diyebilirim. Ama biz buna rağmen dediğim gibi her şeyi kırıp tüm engelleri aşıp sonuç olarak artık beraberiz. Herkesi karşıya aldık. Eşim de kendi ailesini de karşısına aldı. Ben kendi ailemin kötülüğünü kötülük olarak karşıma almadım ama beni kırmadılar ve eşimden çok memnunlar. O yüzden böyle şeyler yaşadık zamanında. Bugün tanışma hikayemizi biraz anlatacağım. <clears throat> Eşim belki pek hatırlayamayabilir ama hatırlıyorsun değil mi hayatım?
Hatırlıyorum tabii.
Biz ilk ben asker,
Ama öncelikle şunu söylerim arkadaşlar. Hani annesi falan beni istemiyor değildi. Yani beni hiç tanımıyorlardı.
evet.
Yani onu da söyle insanlara yanlış anlamasın.
Evet.
<laughs>
Şenay'ı hiç tanımıyorlardı. Yani ablamla Şenaygil komşuydu. Aralarında 3 metre veya 4 metre var yoktu bile. Ben Şenay'ı orada görmüştüm zaten. Asıl hikayemiz burada başlıyor da konuya da oradan girmiş olalım inşallah. Değil mi hayatım?
Aynen öyle.
Yaklaşık olarak kaç sene önce hayatım?
5,5-6 sene oldu.
6 sene önce biz tanıştık. Biz direkt olarak görücü usulü falan filan veya bir senelik bir sevgililik hayatıyla evlilik yapmadık. Biz dediğim gibi 6 sene önce ben askerden geldikten sonra ablamlarda kalıyordum. O zaman annem köye gelmişti. Anneannem hastaydı, ona bakıyordu. Ben de ablamlarda kalıyordum. Şenayların evle ablamların evinin arasında da 3 metre 4 metre fark var. Karşı karşıyalar. Yan yanalar yani diyelim.
Bir yol geçiyor arada.
Aynen, aradan bir yol geçiyor sadece. Sokak var. Ben Şenay'ı gördüm tabii ki oradaki ister istemez ama hiçbir şeyin farkında değilim arkadaşlar. Değil mi hayatım?
Evet.
Yani farkında değilim ama demek ki Şenay'ın yüz simasını bir yerde gördüğümü hatırlıyorum. Günlerden çok iyi hatırlıyorum arkadaşlar. Günlerden derken yani bir gün sosyal medya üzerinden Şenay Hendek adında biri beni ekledi. <laughs> Değil mi hayatım?
Hatırlıyorsun, sen ekledin ama yalan.
Ben mi ekledim?
Tabii yalan yok. Yani gel.
Onu hatırlamıyorum ama.
Evet, eşim beni ekledi. O zaman.
Ama ben tanımıyorum hani Ufuk'u hiç.
Evet.
Ablasını da tanımıyorum. Ablası da beni hiç tanımıyor. Hani komşuyuz ama arkadaşlar hani çalışıyordum ben hiç mahalleyi yani şu an bile hala tanımam o mahalledekileri. Ablasını da tanımıyorum. Ama nasıl ekleştik birbirimize onu hatırlamıyorum. Hani neye dayanarak ekledim onu da bilmiyorum.
Evet. Yani eşim de beni tanımıyordu. Ben de onu tanımıyordum. Hani diyorum ya, yüz siması olarak biliyorum ama fotoğrafına da girip bakmadım. Direkt olarak pardon. Şenay Hendek diye beni ekledi. Ben kabul ettim arkadaşlar. Direkt olarak fotoğrafına baktım ama ablamların orada gördüğümü hatırlamıyorum veya dikkat etmedim. Nerede oturduğunu da bilmiyorum açıkçası. Direkt olarak eşime mesaj attım. İlk mesajı ben attım, evet. Sonrasında dedim ki ben seni bir yerden tanıyorum dedim. Hatırlıyor musun hayatım?
Evet.
Bu da dedi ki sen nereden tanıyorsun dedin. Hatta senin hatırladığın bir şey de varsa anlatabilirsin.
Evet. Söyle.
Eşim nereden tanıyorsun falan filan dedim. Ben nerede oturuyorsun dedim buna. O da ablamların o tarafı tarif edince ben zaten direkt olarak anladım yani. Ben dedim seni bir yerden gördüm. Ben dedim ablamgili tanıyor musun? Eşim dedi ki ben tanımıyorum. Ondan sonra benim kafam dank etti zaten. Ben dedim seni gördüm. Sen şurada oturuyorsun. Doğru dedi. Ben orada oturuyorum dedi.
<laughs>
Bu şekilde muhabbetimizi başlatmış olduk. Yani ilk tanışma aşamamız bu şekilde oldu arkadaşlar. Senin hatırladığın bir şey var mı başka ekstradan?
Şu ana kadar öyle.
Aynen. Şu an o şekilde gitti. Tabii ister istemez hani hayatta bazı şeyler olmaya kaderdir, kısmettir olacak ya arkadaşlar. Biz muhabbetimizi devam ettirdik. Güzel konuşmaya başladık. Tabii ki o zamanlar art niyetimiz hiç ikimizin tarafında da yoktu. Direkt olarak çekinceli şekilde ilk tanışma, ilk aşk evrelerini bilirsiniz. Yani ben biraz relax bir insandım. Soğuk olduğum için evet, fazlasıyla eşim beni hala öyleyim ben.
Çok.
Bazı şeyleri kararlarını alırken soğukkanlılıkla alırım ben. Korkum hiçbir şeyden yoktur Allah'tan başka Allah'a şükür. Çok şey yaşadım, çok şey gördüm, geçirdim. Hala da pes etmedim. Ama ben her zaman geri planda yani suratsız manasıyla <laughs> eşimin hiçbir zaman suratım gülmezdi benim arkadaşlar.
<laughs>
Bu da eşim benimle çekinerek konuşurdu sosyal medya üzerinden bile. Sonra biz yavaş yavaş bazı şeyler ilerletmeye başladık. O zamanlar bende arabam vardı. Değil mi hayatım?
Evet. Evet.
Bir gece, bir geceden bir akşamüstü eşim işten çıktıktan sonra buluşma kararı aldık. Ama ben şöyle bir şey vardı. Ben bir kafede gidip veya bir başka yerde gidip buluşmayı istemedim. Tabii ki o zaman da Şenay'la pek aramızda olmadığı için arabaya da almak istemedim. Sadece Silivri'de bir yere çektik. Arabanın içinde ben direkt olarak teklif ettim yani arkadaşlar. Hatırlıyorsun değil mi hayatım? Biraz da eşimden dinleyin. Biraz da o anlatsın. Şimdi onları iyi hatırlar. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar hani şöyle de bir şey vardı Ufuk'ta. Dediğim gibi hani nasıl diyeyim? Çok böyle şey bir insan değildi. Hem soğuktu ama bir o kadar da arkadaş hani nasıl diyeyim? Yanında bir insanı huzurlu hissedersiniz, bir insana gerçekten güvenirsiniz ya. Öyle bir şey vardı Ufuk'ta. Öncelikle yani şunu ben görmüştüm Ufuk'ta. Hani biz buluşma ayarlarken hani ben o zaman işte çalışıyordum. 6 ya da 7 gibi çıkıyordum işten. Bana hep diyordu hani akşamüstü, hani akşam buluşmuyorduk yani. Hani buluştuğumuz zaman hava kararmaya başladığı zaman hemen beni eve bırakırdı yani. Böyle yaptığı zaman da benim gözüme daha çok girmişti. <laughs> Bir de yanındayken gerçekten çok böyle şey oturaklıydı.
Kalbini çaldım.
Oturması kalkması çok şeydi. O yüzden hani daha çok onu sevmiştim açıkçası. Bir de arkadaşlar gerçekten kader kısmet dedikleri doğru. Hani bir de ilk görüşte gerçekten insan bir şey olacağını hissediyor demek ki. Onları da hissediyordum daha doğrusu Ufuk'u ama tabii tanımadığım için açılamıyordum. Yavaş yavaş gidiyorduk. Sonra bir gün dediği gibi işten çıktık. 6'da çıkmıştım o zaman. Yine erkendi saat. Eşim dedi ki hani bir kafeye gitmeyeceğiz dedi. Görünmeyelim dedi. Ne olup ne olmayacağımızı belli değil dedi. Senin dedi adını çıkarmak istemiyorum dedi. Böyle düşünmesi beni daha çok mutlu etmişti. Tabii arabanın içinde de oturduk ama hani böyle yine şey sakin bir yer değildi arkadaşlar. Hani böyle anlaşılmasın. Bir yere gittik, oturduk, konuştuk, tanıştık işte bayağı konuştuk. Ama yine Ufuk arkadaşlar ne gülüyor. <laughs>
<laughs> Şu an gülüyorum ama arkadaşlar.
Şimdi bu değişmiş hali arkadaşlar. Gerçekten önceden de doğru düz konuşurdu, ne böyle gülerdi. Onun yanına gittiğim zaman böyle otururduk genelde. Çok sakindi, oturaklıydı dediğim gibi arkadaşlar. Bir de gerçekten konuşmazdı. Çok böyle konuşmazdı. Konu neyse onu konuşur, bitirirdi. Yanında hani bir konu açıp konuşmak istiyordum hani konuşsun diye. <laughs> Öyle değildi arkadaşlar. Ama ben de onunla çok çekiniyordum. Yani onun yanına gittiğim zaman tabii ki de şeyim hani çok ben de çok konuşmam ama onu konuşturmaya çalışıyorum. Konuşsun ki tanıyayım onu.
Ama hiçbir şeyimi hiçbir şekilde anlatmıyordum arkadaşlar. Ama bu yapım hala var. Mesela eşime bazı şeylerimi zamanla ben paylaştım. Hani bazı şeylerim derken ya bir şey düşünürüm. Onu direkt olarak eşimle paylaşmam. Sonrasında paylaşırım. Mesela eşim hala bu ahlakımdan dolayı bana kızıyor. Değil mi ya? Bu
Ama doğru değil mi arkadaşlar? Yani neyse onu söyle. Ben de ilk günden beri her şeyimi anlatıyordum ona. <laughs> Böyle bir şeyimiz oldu. Oturduk konuştuk tabii o gün ne yaptık başka? Konuştuk.
ben direkt olarak söyledim eşime. Yani eğer dedim bir hayata başlayacaksak dedim, bir aşamaya gireceksek ben buyum. Sevdiğim insan dedim hiçbir zaman kalbini kırmam. Ben seviyorsam sana karşı zaten ben direkt eşime söyledim. Ben senden hoşlanıyorum. Bazı şeyler yaşadık tabii. Bu ilk buluşmamız belki de 2-3 ay sonra oldu.
Aynen. Bu süreç içinde ben her zaman söyledim zaten. Ben seni seviyorum, hoşlanıyorum. Bunu direkt olarak yüz yüzeyken de söyledim arkadaşlar. Eşimin yüzüne karşı. O zaman çekiniyordu. Ben çekinmesinden dolayı da fazla üstüne gitmek istemiyordum. Direkt olarak geç olmasın diye eve bırakma peşindeyim. Direkt olarak söyledim arkadaşlar. Ben seni seviyorum dedim. Ben seni koltuğumun altına almak, gezdirmek, yani sahip çıkmak istiyorum dedim. Ben senin kalbini kırmam, üzmem, seni de hiçbir zaman hiçbir şekilde bırakmam diye eşime söz verdim. Ve o anda direkt olarak yani sevgili hayatımıza adım attık yani o şekilde söyleyeyim ve başlamıştık değil mi hayatım artık? Tabii mesajlaşmalar, konuşmalar, buluşmalar, gezmeler, tozmalar derken bundan sonra bazı şeyler artık birazcık kötüye gitti diyebiliriz. Ama hiçbir zaman hiçbir şekilde eşimle aramızdaki böyle soğukluk olmadı. Tabii ki ister istemez ayrılık olduktan sonra oluyor ama birbirimizi bırakmamaya çalıştık. Bu şekilde söyleyeyim. Ben eşime söyledim. Her zaman ben terk edip gittim. Terk edip derken yani gitmemdeki sebep şuydu. Kalbini kırmak istemiyordum. Bir ümit verip ümitlerin arkasında da duramadığım zaman benim karakterim bozulacağından korkuyordum ve ben eşime diyordum ki ara verelim, zaman verelim ama unutma elbet bir gün geleceğim diyordum yani. Ben eşime de bu konuda güveniyordum. Tabii ki belki bunların konular farklı olur. Üstünde duramayacağım. Herkesin görüş açısı farklı değil. Belki diyecek ki siz erkekler hep aynısınız. Öyle değildim. Ya kimse kimsenin yaşadığını bilemez arkadaşlar. Onun için biz kısa üzerinden özet şeklinde size anlatmak istiyoruz.
Ya arkadaşlar hani çok da hani dediğimiz gibi çok da anlatmayacağız tabii şimdiden ama Ufuk'un onu da söylemek istiyorum. Orada da bir kez daha onu sevdim. Ufuk'un hani ayrılalım demesi şöyleydi. Dediğimiz gibi hani bir de insanlarda şu vardır arkadaşlar, hani kaynanama buradan da hak veriyorum. Herkes hani önce kendi bildiği tanıdığı insanı ister ya. Öyle bir durum vardı. Benim kendi ailemden de hani bir sorun oldu. Eşimin ailesinden de sorunlar oldu. Biz aslında kimseyi kırmamak için ara verdik. Hani biz kaçtık falan diye birkaç kişi de yazmış hatta hani kaçmışsınız etmişsiniz, annenizin kalbini kırmışsınız ama aslında biz kaçmamak için, kimsenin kalbini kırmamak için arkadaşlar 5 yıl birbirimizi bekledik.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Şimdi dediğim gibi hani o zamanlar dedik hani ben halledeceğim. Hani bir gün gelecek ki annem de kabullenecek, senin ailen de kabullenecek. Hani o zaman devam edelim dedi. Kimsenin kalbini de kırmak istemediği için hani ara verelim. Ama dedi ben dedi biliyorum ki bir gün biz buluşacağız dedi. Ben seni bırakmayacağım. Sadece biraz zaman verelim birbirimize ama hani o sürede de hani olur ya belki olmaz. Bu sefer sana ümit vermek istemiyorum dedi. Bunları gerçekten çok iyi hatırlıyorum. Burada gerçekten <laughs> canım acısa da aslında arkadaşlar ayrılmamızı bir o kadar da onu sevdim.
Maalesef. <laughs>
Çünkü annesini gerçekten kırmak istemiyordu. Zaten biz ne zaman konuya başlayız, hani bu ilişkiye başlamışsak Ufuk hep annesini anlatırdı bana.
<laughs> O yüzden çok merak ediyordum annesini. Yani annesini gerçekten çok seviyordu. Ve annelere karşı gerçekten bir şey olduğunu hep söylüyordu bana. Bunu hep bu yaşadığım sürece kendimde gördüm arkadaşlar. Dediğim gibi hani kabullensin diye biz kendimizden ödün verdik. Kendimizin zamanımızı harcadık aslında.
Evet.
Olsun, yine de biz iyi yaptık arkadaşlar. Kimsenin kalbini kırmamak için kendimizden fedakarlık yaptık. Ama olmadı, anlaşılmadı. Sonrasında kaçtık arkadaşlar. Yani hani biz birbirimizi sevdik ya da annemizin babamızın kalbini kırıp kaçıp bu işi yapmadık. Aksine kendi hayatımızdan ödün verdik. Yani çok güzel günler yaşayabilirdik arkadaşlar ama biz gerçekten anlatınca gerçekten kötü oluyorum.
Evet.
Çünkü çok kötü zamanlar geçirdik. Yeri geldi yine aynı Ufuk yazdı. Yine buluştuk. Hani birlikte değildik. Hani ayrılma kararı da aldık birçok kez. Ama yine de birbirimiz olmadan gerçekten yapamıyorduk. Hani bir araya yine geliyorduk, konuşuyorduk. Ama yine bazı şeyler olumsuz gidince yine kimseyi kırmamak istiyorduk. Uzaklaşıyorduk. Hep böyle bir bekleme içerisindeydik arkadaşlar. En son arkadaşlar <laughs> bir gece arkadaşlar bana mesaj attı.
O gece numaran vardı ama eskiden şeydi. Eski hattımda kayıtlıydı eşimin numarası. O hattan alıp direkt numarayı attım. Belki numaram bile kayıtlı değildi yani. Değil mi?
Bir ara silmiştim arkadaşlar. Çünkü artık dediğim gibi 5 yıl kolay bir süre değil yani. Kimsenin bir de aileden bir kabullenmediğin zaman arkadaşlar zor bir şey. Ben de artık ümidimi bitirmeye hani çalışıyordum. Çünkü gerçekten canım acıyordu yani.
Ama birbirimizi her zaman seviyorduk.
Eşim.
Öyle de bir durum vardı yani.
Ya onu biliyorduk arkadaşlar.
Karşı karşıya gelsek arkadaşlar yani oturup ağlayacağız yani bu iş nasıl olacak diye.
<laughs>
Öyle bir sevgimiz vardı yani.
Yani gerçekten arkadaşlar yani bilmiyorum hani çoğu insan da biliyor da bizim birbirimizi nasıl sevdiğimizi. Birçok kez olaylar yaşadık ama biz gerçekten birbirimize düşkünlüğümüz var arkadaşlar. Allah'ım herkese de böyle bir aşk nasip etsin derim.
Amin inşallah.
Çünkü gerçekten aşkımızın küçük olduğuna inanmıyorum ben.
Sonuna kadar birbirimizin destekçisi olduk. Çok şey de yaşadık, çok şey de gördük. Herkes bir şeyler görebilir ama hiçbir zaman hiçbir şekilde pes etmedik arkadaşlar. Ne olursa olsun. Yani şimdi biz bazı şeyleri anlatıyoruz ama bizi izleyenler, anlatan herkesin sorunları var arkadaşlar. Biz ufaktan olsa özet şeklinde belki sizin yaşadıklarınız da vardır, bize benzer hayatlarınız, bilemeyiz ama şunu unutmayın, pes etmemek lazım. Ümit her zaman vardır hayatta. Yaşadığımız sürece emin olun hayat devam ediyor yani hayatım ya. Biz eşimle hep böyleydik yani. Özellikle de evlilikten sonra bunu daha çok yaşamaya başladık. Dediğimiz gibi gençliğimizde de öyleydik. Bekarlık zamanlarımızda, sevgililik hayatlarımızda pes etmedik. O da pes etmedi. Ben de pes etmedim. O süreç içinde bırakmadık, küçültmedik sevgimizi. Sonuç olarak bir gece eşime yazdım. O gün de annemle konuştum. Annemi aradım. Annem hatta çok iyi hatırlıyorum. Çorlu'daydı. Dayımların oradaydı.
Evet.
Anne dedim gel ben sana dedim bir şey konuşacağım. Ben dedim evleneceğim, ya kabul edersiniz ya etmezsiniz. Etmeseniz dedim tabii ki karşılık yapmadım yani. Ben dedim evleneceğim. Bunu dedim kabul edeceksiniz. Yeter artık dedim. Ondan önce Şenay'a yazdım. Değil mi hayatım?
Evet. Bir gece arkadaşlar evde oturuyorum. Yine böyle kıştı. Zaten biz yine kışa girerken yine böyle başlamıştı ilişkimiz.
Evet.
Yine kışa girerken Mart ayından çok Kasım falandı.
Mart ayıydı. Yok. Şubat mıydı? Olabilir. O pardon.
Hayır, Kasım. <laughs> Kasım gibiydi arkadaşlar.
<laughs>
Yine o dönemlerde Ufuk bir gün yazdı. Ben yine tabii açıkçası arkadaşlar hani pek de ümitlenmek istemiyordum. Hani yine bir sorun olur falan diye. Ama yine de içim içimi yiyor tabii. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi gerçekten benim Ufuk'a karşı çok başka bir sevgim vardı. Bir de dediğim gibi Ufuk bana sadece sevgili olmadı arkadaşlar. Hani o gerçekten koruyup kollayan bir insan olur ya arkadaşlar. Yeri geldi babam gibi oluyordu bana. Yeri geldi abim gibi oluyordu. Onların yapmadığı şeyi bile yapmış olabilir arkadaşlar. Bana çok farklıydı. Ya ben ona dertlerimi anlatırken hiçbir şekilde arkadaşlar hani çekinmiyordum. Açık açık anlatıyordum ve o bana hep bir akıl verdi. Bilmiyorum arkadaşlar hani bunu yaşayan insanlar <laughs> bilir. Özellikle arkadaşlar kızlar hani size söylüyorum. Kendinize hani sizin sorunlarınızı çözecek, sizin sorunlarınızı kendinize sorun edecek insanlarla ilişki kurun derim. Ufuk gerçekten bana böyleydi ve ben ona dediğim gibi yani bir konuyu anlatırken biliyorum muhakkak o çözüm bulacak yani. Ben ona hep bu konuda güveniyordum.
Allah razı olsun hayatım. Hala öyleyim değil mi? Seviyorum seni.
Senden de Allah razı olsun. Sonra arkadaşlar dediğim gibi bir gün evde oturuyorum. Ufuk mesaj attı. İşte annem gelsin konuşacağım falan filan. Tabii o 5 yıl içinde az şeyler de yaşamadık, sorunlar yaşamadık arkadaşlar. Yine hani bir yandan ümitleniyorum ama bir yandan da hani Şenay çok sevinme, hani yine bir zamanı vardır falan diye düşünüyorum. Sonra tamam dedim, haber bekledim Ufuk'tan. Annesi gelmiş, konuştu falan annesiyle. Annesi beni aradı arkadaşlar.
Evet.
<laughs> O telefon çalıyor ama bendeki heyecanı bir görün. Aradı, konuştuk işte. Hatta bana dedi ki kızım dedi siz dedi 5 yıldır ne ayrılıyorsunuz ne birleşiyorsunuz hani sorunlar yüzünden dedi.
Annemin aslında her şeyden haberi var arkadaşlar.
Var. Her şeyi biliyordu yani.
Ama eşimin ailesinden dolayı kabul etmiyordu annem. Yani yanlış anlamayın.
Evet arkadaşlar.
Şenay'ı tanımıyor annem. Hiçbir zaman görmemiş etmemiş. İlk o gün buluşmada Şenay'ı gördü. Annemle buluştular. Ben buluşturduk yani. Annem, ben, Şenay.
Bir dakika. Sonra arkadaşlar annem beni aradı. İşte konuştuk. Dedi kızım dedi böyle böyle dedi. Eğer dedi gerçekten seviyorsan sahip çıkacaksanız birbirinize dedi. Yarın dedi gel bir konuşalım dedi. Seni tanıyayım dedi.
Biz de Allah'tan arıyoruz.
<laughs>
<laughs> 5 yıldır hayalimiz.
Aynen öyle arkadaşlar. Sonra ertesi gün gittik buluşmaya.
Söylediğine göre annesi beni sevmişti.
Evet. Gerçekten sevmiştim arkadaşlar ya. Hala da seviyor. Yani kendi, benim ablam da var. Kendi öz kız gibi seviyor eşimi.
Allah razı olsun.
Annemden de Allah razı olsun. Eşimden de Allah razı olsun. Birbirlerine hiçbir zaman saygısızlıkları olmadı. Allah'a şükür. Güzel hayatım. Şu an hayatımız güzel. Evet, buluştular, tanıştılar eşimle birlikte. Görüştüler, görüştük. Daha doğrusu sözümüzü verdik ve istemeye gittik biz eşimi tabii ki.
Sonra annem falan tanışmıştı.
Yani hepsi tanıştı.
Sonra zamanlar oldu arkadaşlar. İstememiz falan oldu. Sözümüz oldu arkadaşlar.
Biz nişanlanmıştık. Yani her şey çok güzel gidiyordu. Kötülemek değil. Herkesi Allah ıslah etsin diyorum. Eşimin ailesinin tarafından bazı sorunlarından dolayı kimse tabii ki aktan neydi? Sütten çıkmış ak kaşık değil hesabı, öyle bir cümlem vardı. Bilmiyorum ama biraz eşimin ailesi sıkıntılıydı. Bazı olumsuz şeyler duymaya başlamıştım. Ufuk'a vermeyeceğiz, etmeyeceğiz gibisinden. Bunların hepsinin üstünden geçeceğim. Sonra ben bir gece eşim de sinirlendi, ben de sinirlendim değil mi hayatım? Çünkü biz 5 sene bunun hayalini kurmuştuk arkadaşlar. Ve biz birbirimize deliler gibi aşıktık. Yani artık bunun önünde ne bir zincir ne bir engel tanımak istemiyordum ben. Şener'den önce artık ben sinirlenmiştim. Yeter artık. Ben kendi halimi ikna etmiştim. Şimdi senin halinle mi uğraşacağım gibisinden sorunların içine girip birbirimizin kalbini kırmak istemiyordum. Aynı şekilde saat gece 1'de bir akşam, cuma günü müydü hayatım? Cuma günü akşamı arkadaşlar, cumartesine bağlayan gece eşimi kaçırdım demeyeyim, eşimle kaçtık.
Aynen arkadaşlar. Yani zorla kaçırılan bir şey yok.
Zorla değil, anlaşarak kaçtık.
Ya dediğim gibi arkadaşlar tabii ki de ya biz çok uğraştık onların kalpleri kırılmasın diye ama o dönemler çok hani kötü konular falan oldu.
Yani baktık ki söz,
Kötü sözler söylendi. Bu sefer yani biz birbirimizle kötü olmaya başladık Ufuk'la ve ben yani sonuçta sözlenmişim, nişanlanmışım.
evet,
O süreden sonra geri dönmek de istemedim arkadaşlar. Hani o durumdaki bir insanın psikolojisi de gerçekten kötü oluyor arkadaşlar. Yani <clears throat> 5 yıl beklemişsin, ikna etmişsin, adını koymuşsun ki sonra kötü oluyor. Onların da aslında bizi düşünmeleri gerekiyordu. Yani sonuçta dediğim gibi biz 5 yıl onların yüzünden kendimizden ödün verdik. Onlar da bazı şeyleri görmezden gelebilirlerdi. Yani görmezden gelecek bir durumda yoktu ama kendilerine hakim olabilirlerdi arkadaşlar. Burada yanlış anlamayın. Ben kimseyi kötülemiyorum. Kendilerine hakim olup bizim mutluluğumuzu düşünebilirlerdi sadece arkadaşlar. Ama öyle olmadı. Kötü sözler de söylendi falan. İşte biz bu sefer Ufuk'la birbirimize girmeye başladık. Hani hiç olmayacak bir şekilde. Çünkü üzülüyorduk arkadaşlar. Ne yapacağımızı bilemiyorduk artık. Sonra beraber karar aldık arkadaşlar. Yani ne o söyledi ne ben söyledim. Beraber bir karar aldık. Ve gittik arkadaşlar.
kimsenin haberi yoktu. Ne benim ailemin ne bunun ailesinin haberi yoktu. Ben bir gece işten gelmiştim o zaman. Tekirdağ'da çalışıyordum arkadaşlar. Geldim. Eşimi aldım.
Değil mi hayatım? Normal kapıdan çıkarttım. Öyle camdan mamdan kaçmadık yani arkadaşlar.
<laughs> Evde çünkü kimse yoktu.
Kimse yoktu.
Annemle kardeşim Ordu'daydılar.
Zaten babası da dediğim gibi var mı yok mu belli değildi. Kapıyı açtım. Hayatım hadi gidiyoruz dedim. Eline bir valiz aldı. Çıktık gittik arkadaşlar. Yani hiç de bir şey olmadı. 2-3 gün tabii ki o süreç içinde hemen düğünümüzü yaptık. Nikahımızı yaptık. Hemen nikahımızı yaptık.
Nikah yaptık.
Ertesi gün hemen nikahımızı yaptık zaten. Sonra düğünümüzün tarihini belirledik. Acele acele. Düğünümüzü yaptık. Her şeyimiz çok güzel oldu. Nişanımızı yaptık. Kına gecemizi yaptık. İçimizde hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Benim de içimde bu vardı. Hiçbir şeyimi de kaldırmadım Allah'a şükür. Ailemin desteği de Şenay'ı da hiçbir şeyden mahcup etmeden düğünümü tam takır yaptım arkadaşlar. Sonra hayatımız başladı.
Aynen öyle.
Yani kısacası arkadaşlar tanışma aşamamız, evlilik aşamamız bu şekilde oldu. Bu konuda başka bir şey bir video daha yapmayacağız. İlk ve son videomuz olacak bu konu hakkında. İlerleyen zamanlarda hayat hikayemiz adında bir tane daha video çekeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra bu videolarımızı merak eden üyelerimiz çok olduğu için, yani takipçilerimiz çok olduğu için çekiyoruz. Allah razı olsun. Hepiniz de güzel şekilde yorumlarınızı yaparak bunları bizden istediğiniz için çekmek istiyoruz. Biz de severek çekiyoruz. Zorunlu hissederek çekmiyoruz aslında. Dediğim gibi bu ilk ve son videomuz olacak. Bir tane daha hayat hikayemiz şeklinde bir videomuz gelecek. Ondan sonra inşallah hayatımızın günlük yaşantılarını çekmeye başlayacağız. Değil mi hayatım?
Aynen öyle.
Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizlerle eşimle nasıl tanıştığımızı, nasıl evlendiğimizi anlattık. İnşallah sevmiştirsiniz. Bu kadar mı diyeyim hayatım? <laughs> Dilim dolanıyor artık.
<laughs>
Biraz da sen konuş. Bu sefer de kapanışı eşim yapsın artık.
Hayatımız bu şekilde arkadaşlar. Dediğimiz gibi daha aslında çok hani şeyimiz var ama hani üstü kapalı konuşmak istedik.
Tabii ki. Yani yazsam roman olur hesabı arkadaşlar yani. Bir gün kitap yazacağım, inşallah seve seve okursunuz. Onu da söyleyeyim, buradan müjdesini vereyim. Çok güzel bir kitap yazacağım gerçekten. Burada videolarda, sosyal medyada her şey tam açıkıyla anlatılmıyor arkadaşlar yani. Onun için kusurumuza bakmayın. Alttan alttan, yani alttan alttan dedim. Özet özet şeklinde sizlerle paylaşmak istiyoruz. Buyur hayatım, sendeyiz. Kapanışı yapabilirsin.
Özet olarak şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten sevdiğiniz insanın elini bırakmayın. Güvendiğiniz insanın elini bırakmayın.
Kesinlikle.
Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü biz dediğim gibi arkadaşlar yani çok şey yaşadık. Hani anlatmadığımız şeyler de çok. Çok hani zor zamanlar da geçirdik ama gerçekten birbirimizi hiç bırakmadık.
<laughs> Bu şekilde arkadaşlar, yani hayatımız gerçekten gözümün önüne tekrar geçince biraz kötü olduk.
Evet.
Yani konuşamamızı hoş görün.
Anlatınca da insan.
Kusura bakmayın.
Kesinlikle.
Bu videomuz da bu şekilde arkadaşlar. Yine merak ettiğiniz şeyler varsa yazarsınız. Cevaplayabiliriz inşallah.
Yorumlarınızın hepsini bu arada gerçekten tek tek okuyoruz. Yani herkese yorum cevap veremiyoruz.
Aynen.
Kusura bakmayın, bazen YouTube engel atıyormuş gibi bir şey oluyor değil mi hayatım?
Evet.
Yorum yazıyoruz ama size yorum gelmiyor.
Yazılmıyor.
Öyle söyleyeyim. Onun için nadiren böyle yorumlar atabiliyoruz. Kusura bakmayın ama yorumlarınızın hepsini okuyoruz. Kalp atıyoruz zaten. Görürsünüz.
Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. İnşallah memnun kalırsınız. Dediğimiz gibi bir kusurumuz olduysa da affedin arkadaşlar.
Affola.
İnşallah başka videolarda görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi, abone olmayı, yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Kesinlikle. Desteklerinizi her zaman bekliyoruz. İnşallah adım adım 100 binlere, 1 milyonlara uğraşırız arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs>